on iki. Çok soğuk hava, on sekiz derece. on sekiz on dokuz diye değişiyor ve Selam.
Ve ceketimiz yok.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu vlogta tatil yolculuğunu çekiyorum. on yedi saatlik bir tatil yolculuğu olacak bizim için. Hatta on yedi buçuk diyeyim. Neler olacak hiç bilmiyorum. İlk uzun yolculuğumuz olacak bu arada. Ve tek başıma gitmediğim için mutluyum çünkü bu kadar uzun bir yolculuğa tek başıma çıkmaya hazır mıyım bilmiyorum. Bakın size bu sefer hani şaka yapıyorum gibi gelecek ama gölgesi bile serin olmayan bir yerdeyiz. Gölgesi bile serin değil. Ve bu yüzden de çok sıcak. elli derece hava. Ve şu an nasıl gittiğimizi bilmiyoruz. Benim bavulumu annem taşımaya başladı o derece. Öldüm bittim ya. Şu an Erzin'e geldik arkadaşlar. Gel.
Ben de ben de.
Erzin'deyiz. Aktarmalı gidiyoruz.
Şöyle güneşin geldiği yerden. Çok yoruldum artık. Ve daha o kadar saat yolumuz var.
Evet ya, ama şu an bir saat sürdü.
Adam işte geliyor.
Osmaniye'den Erzin'e bir saat sürdü arkadaşlar. Ben şok. Yani daha uzun sürecek sanıyordum. Hadi seni sevdim diyelim bir daha.
Saçımın rengi nasıl olmuş bu arada? Orta kahveye boyadım da.
Gözümü karartıp yeniden taptığımda. Değişecek misin söyle, değişebilecek misin zalim?
Bence de.
Abla sana küfür ederek haber.
Bak. Bak bak.
Benim elime de geldi bak, elim bile acıyor. Çok hafif geldiği halde. Ben seni düşünemiyorum bile. Şu kadarcık yerim.
Dünya dönüyor.
Şu kadarcık yerime değdi.
Ne düşünüyorsun?
Seriye üzgün. Gerçekten kötü oldu. Editten geliyorum. Burada bir araya girmek istedim. Şöyle ki hani ne olduğunu anlamayanlar olabilir. O yüzden açıklamak istiyorum. Kardeşimin üstüne otobüsteyken sıcak kaynar su döküldü arkadaşlar. Ve ikinci dereceden yanık oluştu. Gerçekten başta biz algılayamadık, anlayamadık. Hani bu kadar çok yanacağını ben tahmin edemedim. İnsan kendinin başına gelmeyince hissedemiyor, gerçekten hissedemiyor. O an ben de hissedemedim, algılayamadım. Hani tepkilerim o kadar fazla değildi. Ama Sinem'in videolarını izleyince öyle bir içim gitti ki. Gerçekten hani çok kötü oldum yani. Ne diyeceğimi bilemiyorum. İçim parçalandı o videoları izlerken. Çünkü sonrasında eve geldiğimizde bacağındaki o siyahlıkları, böyle kız, kırmızılık, morlukları nasıl diyeyim size, yani yanık olunca o lekeleri görseydiniz sizin de içiniz acırdı gerçekten. Maalesef ki artık her gün düzenli bir şekilde pansumana gidiyor hastaneye. Böyle bir talihsizlik başımıza geldi. Kimin nazarı değdi bilmiyoruz ama birinin nazarı değdiği kesin yani. Hoş olmadı. Yani her beğeni bir geçmiş olsun arkadaşlar. Sinem'in videosunu beğenirseniz orada daha detaylı hani çekti Sinem. Gerçekten kötü oldu. Hani başta algılayamıyoruz. Başta Sinem de algılayamıyor, ağlamıyor, hani hiçbir şey yapmıyor. Ama çok kötü bir acı. İkinci dereceden yanık. Kaynar su bildiğin döküldü. Kahve içecekti ama araba ani fren mi yaptı, bir şey oldu. Elindeki bardak döküldü yani. Bacağına kötü oldu.
Şimdi Adana'da durduk arkadaşlar. Sinem bir tık daha iyi oldu en azından.
Geçmiş olsun yorumlarınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun vallahi. Şu an öyle hani acı çekiyorum ki biraz hissizleştim galiba.
Yavaş yavaş geçecek yani, öyle söyleyeyim. Yapacak bir şey yok.
Sinem bunu zor aldım.
Gördüm onu yanında biriyle, sevdim sonrası yok istemem.
Bak arka balkonda on, onu da e, döksün için güneşe koymuştum.
Yok bahane, kalbe ağır darbeler bahaneler.
He, tamam, ne yaptınız?
<laughs> Annem. Akşam oldu ha. Abla gel seni bununla çekeyim.
Yok. Yok. Vallahi istese görüntülü arayayım. Dün aramışsın. Değil. Sonra geldi. Sen değil mi? Dışarıda. Biraz. İki tane çocuğu. Doğru değil mi? Dedim selam söyle sen abi. Selam selam.
Kalmadı hevesim kaçtı. Gezdim gezdim durdum. Sonunda kendimi buldum. Yozgat'tayız şu an. Anlık.
Yozgat dinlenme tesislerindeyiz ve donuyorum. Çok soğuk değil mi arkadaşlar?
Saat kaç?
Saat ikiyi on falan geçiyordu en son.
Bakayım. Göremiyorum.
ikiyi on geçiyordu en son.
iki on beş saat şu an Gamzoş.
Bakar mısın? Baktın mı?
Evet baktım.
Bakmadı.
Ya bakmadan ya atıyorlar ya.
iki on iki.
Tahmini, tahmini az önceki oldu.
iki on iki. Çok soğuk hava, on sekiz derece. on sekiz on dokuz diye değişiyor ve ceketimiz yok.
Ve ceketimiz yok.
Çünkü yer yoktu.
Çünkü babamızı dinlemedik.
Babamızı dinlemeyi geç.
Adam işte. Buraya doğru geliyor.
Yer yoktu. Yer
Pardon.
Yer yoktu çok fazla. O kadar şey
yoktu.
Koyamadık. Üzerimize de o sıcakta alamayacağımıza göre.
taşıdılar ki.
Biz elli dereceye kadar gördüğümüz için bu sıcaklık bize kış gibi geliyor.
Şu an on sekiz on yedi derece falan.
Bu derece bizim kışımız bu on, on sekiz derece, on yedi derece bizim kışımız arkadaşlar.
Bizim, evet bizim kışımız burası.
Bu arada buradan da teşekkür etmek istiyorum geçmiş olsun dilekleriniz için. Ablam anlattım bilmiyorum ama.
Anlattık ya Sinem. <laughs> Sinem'in kafası gitti.
Kafam gitti. Benim zaten bak bu olayı yaşarken tansiyonum düştü düştü.
on kere anlatıyor.
Kimse anlamadı bunu, fark etmedi ama cidden tansiyonum düştü.
Aa, düştü gidiyordu.
Hayır fark ettik. Ama sen
Ben baygınlık
Gidiyordu.
olayı kaçıncı anlatışım bilmiyorum.
geçiriyordum. Adam geliyor.
Evet, yolculuk buraya kadardı. Videonun kapanışını çekmediğim için yine editten geliyorum. Kapanışını çekmeye geldim. Pek bizim için güzel geçen bir yolculuk olmasa da hani olacağı varmış olmuş yani. Yapacak bir şey yok. Her beğeni bir geçmiş olsun arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Diğer video e, tatil videosu olacak. Çok güzel eğlendiğimiz, gezdiğimiz bir video. O zaman bu videoya beğeni rekoru kıralım. Diğer videoda görüşmek üzere. Diğer videoda hemen bunun ardına gelecek yani. Hızlı hızlı editleyip atıyorum.